Number1 TV ekranlarında Patlıcan kaldığı yerden devam ediyor ama programın sonuna geldik. <laughs> Sana öncelikli olarak çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten gitmeden buraya da geldin. Erkan Bey'e de çok çok teşekkür etmek istiyorum yeniden. Ve son olarak senin eklemek istediklerin neler ve sana ulaşmak isteyenler nasıl ulaşabilirler?
Bana ulaşmak isteyenler www.ecefiliz.net'ten ulaşabilirler. Orada bana bir fan sitesi açılmış ve çok güzel, gerçekten çok seviyeli ve orada sorulara cevap veriyorum. Elimden geldiğince girip orada bana sorulan sorulara cevap vermeye çalışıyorum. Bana ulaşmak isteyenler ecefiliz.net'ten ulaşabilirler.
Ulaşabilirler. Peki belki ilerleyen dönemlerde tekrardan Türkiye'ye geri dönecek ve şu anda yakın bir tarihte Los Angeles'a gidiyor. Yani sana yine göndersen sen oradan bile hepsine tıkır tıkır girip cevap vereceksin.
Evet.
Süper.
Evet, veririm.
<laughs> Çok çok teşekkür ediyorum yeniden sana.
Ben teşekkür ederim.
İlerleyen günlerde belki tekrardan döndükten sonra seni alırız.
İnşallah.
Sağ ol, çok mersi. Bildiğiniz gibi hafta içi her gün 16-17 saatler arasında Number One TV ekranlarında sizler birlikte olmaya devam ediyoruz ve yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.